Yenilebilir labubu buldum. Bu kimin aklına geldi? İçinden portakal aromalı, antep fıstığı aromalı, fındık aromalı, çilek aromalı ve mango aromalı labubu çıkıyor. Ve bu tamamen çikolata halinde bir labubu. Hangisi çıkacak bilmiyorum. Aşırı wow'luk bir beklentim yok. Antep fıstığını merak ettim aslında. Ağır bu arada. Çok merak ediyorum şu an ne çıktı. Bu ne? Tamam, çok tatlı. Bu mangolu mu? Mangolu çıktı. Üzüldüm şu an. Neyse, deniyorum. Sütlü gibi bu arada. Buzum kırıldı galiba. Ben tadına bayıldım. Mango tadını almıyorum. Ama sanki böyle sütlü, beyaz sütlü çikolata yiyormuşum gibi. Bir tık sert galiba. Ben daha fazla <laughs> denememi isterseniz ki ben de şu an diğer tatlarını merak ettim. Alır denerim. Bye bye.